Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha hayt. Eserekli durumumdan mütevellit, ruh halim berbat. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300.000 yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Hanımlar beyler, heyecan dorukta.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Ben İsmail Uğurkan. Son maçlarda baskın mücadeleler veren iki takım bakalım bugün nasıl bir oyun sergileyecek?
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Hiç fena bir hareket değil. Cristiano Ronaldo.
Başlarım ha adetimden, aşk bu güçlü her bir şeyden susmam.
Ronaldo! Kaleci kurtardı. Bugün iyi bir oyun sergiliyor.
Üstesinden gelirim ben, ayrılığı döverim ben, korkma.
Iniesta.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor.
Iniesta. Kaleci.
Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor.
Kaleci Bol şut onlara da sakın gözükmedi.
Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya.
Adamlar görünüyor.
300.000 yıl gibi geliyor bana.
Devamında var.
Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Maçı devam ettirecek vuruşu bekliyor.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Ayakta ve bağırıyor.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Iniesta. Kalecimizden iyi bir performans bekliyoruz. Gol şansı vermedi.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor.
Karşı zamanı.
Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya.
Görünüyor.
300.000 yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Hiç fena bir hareket değil. Iniesta. Kaleci hataları çok duyuyor oysa ki bu konumda. Topu kurtarırken hiç Oyuncu olarak 10 dakikalık bu
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Güzel bir orta.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Al zamanı. Hızlı davranmalıydı.
Dağlar bayırlar uzun Hepsi hikaye, firardayım.
Gücün Gücün başarısı.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Hadi bakalım. Fakat mücadele.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız.
Orta sahadakiler de harika pas. Savunma çaresiz. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor. Çalım taraftarlardan büyük alkış alıp isabetli bir pas. Vursun gol. Haydi. İyice savunma önemi verdiler. Offside tuzağına dikkat. Haydi.
Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm.
Bir denemeydi ama top rakip kalesinde kaldı.
Ha hayt.
Tehlikeli bir pozisyon. Ne bloklama. İşte bu pozisyonu bekliyordu.
Eserikli durumumdan mütevellit, ruh halim berbat.
Karşı karşıya.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor.
Tam da
Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor.
Iniesta.
Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya.
Harika.
300.000 yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Tamam ayakta ve bağırıyor. Topu alması gerekiyor.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Iniesta.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Pozisyon sonuçlarını taşıyor. Uzun boy serisi. Tamam hakları ama
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Başlarım ha adetimden, aşk bu güçlü her bir şeyden susmam. Üstesinden gelirim ben, ayrılıp dönerim ben korkmam. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300.000 yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, dayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun Hepsi hikaye, firardayım. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri Bir açıldım, bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha hay. Eserikli durumumdan mütevellit, ruh halim berbat. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya.